İki oyuncuyu sormak istiyorum. Birisi Barış Alper. Gerçekten geçen sezondan beri çok fazla maç oynadı. Oynamaya devam ediyor. Milli takıma da gidecek. Barış'la alakalı şöyle eleştiriler var. Artık fiziksel olarak düştüğü yönünde. Bunu siz yorgunluğa mı bağlıyorsunuz yoksa çalışmada bir sıkıntım var? İkincisi de Yusuf'la alakalı bir kanat oyuncusu. Kendisini kampta çok beğendiğinizi söylemiştiniz ve çok fazla süre alamıyor. Bunun nedeni nedir?
Barış bir insan. Öncelikle onun altını çizelim. Yani o çocuk robot değil. Yani 7 dedim, 7 maç, 23, 22 günde 7 maç ve Barış bunların hepsinde bir tanesine sonradan devreden soktuk. Diğerlerinin hepsini oynadı. O yüzden bu geçirdiği bir senelik sezon üzerine, Avrupa Şampiyonası üzerine tekrar geldiler. 2 hafta dinlendiler. Tekrar başladılar. Yani bu oyuncuların bu kadar maç oynaması bile aslında mucize. Yani bir de çalışıp çalışmama, zaten 3 günde bir maç oynuyoruz. Yani burada bir oyuncunun çalışacağı bir süre yok. Yani orada oyuncu çalıştıracağınız bir süre yok. Sadece dinlendirip bir sonraki maçı hazırlıyorsunuz. Ama ben genel olarak bugünkü Barış'ın performansını beğendim. Yine çok koştu, defans yaptı, hücuma gitmeye çalıştı. Ben bugünkü Barış'ın oyunundan dolayı mutluyum. Tabii ki yani bu oyuncular lige adapte olacak. Sadece fiziksel olarak değil, mental olarak da bir zorluk çekiyorlar bazen. Yani bu kadar üst üste maç oynamak gerçekten bu oyuncular için zor. Yani bir sürü, demin de söyledim, yani sakatlık geçiren oyuncular var. Yani bu yüzden de oyuncuları artık gerçekten yani insan olduklarını görmemiz gerekiyor. O yüzden bu oyuncuların da hem mental olarak hem fiziksel olarak bazen kötü oynadıkları maçlar da olacak. Formsuz olduğu maçlar da olacak. O yüzden biraz daha bu oyunculara zaman zaman dinlenme izinleri de vermemiz gerekiyor. Ben de aynı şekilde, yani benim özellikle kanat alternatiflerim çok fazla olmadığı için burada Barış'ın, Yunus'un süreleri çok uzadı. Yusuf da bu oyunculardan biri. Yusuf'u da tabii ki kullanacağımız yerler olacak. Zaman zaman oyuna soktuk ama daha yukarıya doğru da götürmemiz gerekecek. Orada genç oyuncularımıza daha çok süre vermemiz gerektiğini biliyorum ama çok da yoğun bir yarış içerisindeyiz. Burada bazen süre veremediğimiz genç oyuncularımız da var ama ilerleyen dönemde daha çok süre vereceğiz oyuncularımıza.